Seni, seni bir çocuğun gözyaşında sevdim. Sabahlara kadar gökyüzünde yıldızları saydığımda sevdim. Seni yağmurun damlasında, rüzgarın sesinde, kabaran denizin kokusunda, bir çocuğun, bir çocuğun rüyasında sevdim. Kaç kere aradım seni, kaç kere tükendim, kaç kere vazgeçtim, kaç kere direndim. Aşk, aşk, aşk. Kış günü çiçek açtırmakmış sevdiğinin gönlünde. Vazgeçebilmekmiş kendinden. Bir başka görmekmiş dünyayı sevdiğinin gözünden.